Uzay Haberleri yirmi iki, dört Mayıs iki bin yirmi dört, Alcyone geliyor, Kara Şövalye Pilotları, benim YouTube'um. Tekrar merhaba. Bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari. Bu bilgiler bilim kurgu olarak görülebilir veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde olabilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için yayınlıyorum. Gereksiz ve biraz da açıklanamaz bir belirsizliğin ardından, Büyük Taygetan Yıldız Gemisi Alcyone nihayet iki Mayıs iki bin yirmi dörtte alçak dünya yörüngesine ulaştı. Kendi sınıfının ilk Alcyone sınıfı Dreadnought'u ya da savaş gemisidir. Bu nedenle tüm kardeş gemileri de Alcyone ya da Alcyone sınıfı olarak adlandırılır, tıpkı birkaç hafta önce gelen Asterope gibi, birkaç tane üretilen ve temelde aynı olan bir yıldız gemisi sınıfı olarak isimlerini ilk inşa edilenden alırlar. Asterope bir ikinci parti Alcyone sınıfı Dreadnought'tur, yani sınıfın ikinci varyantının bir üyesidir. Alcyone ise ilk üretilendir, yani orijinal bir Alcyone sınıfı birinci derece Dreadnought'tur. Alcyone'un gelişiyle ilgili çok fazla belirsizlik vardı çünkü mürettebatı ile ilgili bazı sorunlar ortaya çıkmıştı, çünkü mürettebat arasında neredeyse her görev için çok fazla aday vardı. Yine de yörüngede kalacak ve Galaktik Federasyon tarafından gerekli görülmedikçe ve izin verilmedikçe genellikle yüzeye inmeyecek olsalar da, çok az insan dünyaya gelmek için gerekenlere hazırdı. Alcyone alçak dünya yörüngesine ilk olarak varacak şekilde programlanmış olsa da, Asterope buraya yaklaşık iki hafta önce geldi ve hatırlayacağınız üzere onlar için burada Toleka'da büyük bir karşılama partisi düzenlemek zorunda kalmıştık. Dün Alcyone nihayet geldi ve biz de bir an önce yeni bir hoş geldin partisi hazırlamak zorunda kaldık ki bu o kadar da zor değildi çünkü yörüngedeki tüm Taygetan yıldız gemilerinden yüzlerce insan bu parti için hazırlık yapıyordu. Ve tek yapmam gereken aynı beyaz uzun prenses elbisesini giymek için iki saat daha katlanmaktı. Beni giydirmek neredeyse iki saat sürdü çünkü Athena ve Alen'im elbisemin Asterope'nin hoş geldin partisindeki son halinden biraz daha farklı görünmesi için hangi varyasyonları kullanacaklarına karar vermekte zorlanıyorlardı. Ayrıca makyaj ve küpe, kolye gibi seçilmesi gereken diğer tüm küçük ayrıntıları da düşündüler.
Hazır olduğumda Kraliçe Alenim, Athena, Kara ve Alexa ile birlikte asansöre bindim ve kapı Toleka'daki havuz alanının hemen üzerindeki katta bulunan üst karşılama salonunda açıldı. Bu katta, aşağıdaki havuz ve eğlence alanlarının üzerinde geniş balkonlar ve yürüyüş yolları vardır ve size aşağıdaki kattaki partinin güzel bir manzarasını sunar. Bu beyaz karşılama salonunda, Kraliçe Alenim'in Taygeta'ya mesajlarının çoğunu ilettiği ve aynı zamanda konsey odası olarak da kullanılan mavi konferans odasına açılan iki büyük kapı vardır. Bu odanın arka tarafı ise geminin geniş balkonuna ve havuz alanının üzerindeki yükseltilmiş yürüyen merdiven geçitlerine açılıyor. Alenim bu kez yeni gelenlerle birkaç güverte yukarıdaki atriumun yanındaki daha küçük salonda değil, bu karşılama salonunda konuştu, çünkü bu kez gemide binden fazla insan vardı. Alenim bir kez daha dünyadaki durumu ve tüm bu insanlardan yerine getirmelerini beklediği görevi ayrıntılı olarak açıkladı. Tehlikeleri ve insan nüfusuyla etkileşim halindeyken uyulması gereken kuralları açıkladı. Sosyal medya misyonu ve genel plan, bilmem gereken her şeyi öğrendiğimde ve yazabildiğimde ve buradaki konsey toplantılarında tüm parametreler kararlaştırıldığında, gelecek bir videoda sizlerle ayrıntılı olarak paylaşılacaktır. Siz bu videoyu izlerken ya da dinlerken, dünyanın alçak yörüngesine çözülmesi gereken çeşitli servis ve mekanik sorunlarla gelen ve şu anda tedarik ve destek yıldız gemisi Saska birin tamir etmekte olduğu Asterope yıldız gemisinin aksine, daha doğrusu Alcyone buraya tüm gücüyle ve yüzde yüz operasyonel kapasiteyle geldi. Alcyone, inşa edilen dokuz Alcyone sınıfı yıldız gemisi arasında en ağır donanımlı ve silahlı olanıdır ve Taygetan yıldız gemisi filosunda şimdiden bir efsane haline gelmiştir. Hala insan iletişim cihazlarıyla donatılmakta olan Vigilant Eagle ve Asterope'nin aksine, Alcyone buraya tam donanımlı ve harekete hazır olarak geldi. Çünkü dünya ve dünyaya yakın bölgelerle çalışabilmesi için gerekli olan insan elektroniği yıllar önce, iki bin on yedi yılı civarında alçak dünya yörüngesinde bulunan Taygetan filosunun bir parçasıyken donatılmıştı. Yıldız gemisi Alcyone geçmişte başarısız olan ilk temas programının bir parçasıydı. Ne yazık ki bakım ekibi için, gemideki bilgisayarların ve iş istasyonlarının hepsi olmasa da birçoğu eskidir ve şu anda çalıştığım gibi Toleka'dakilerden kopyalanacak olan daha yeni son teknoloji bilgisayarlarla donatılmalıdır. Alcyone'un mürettebatının sadece iki gigabayt belleğe sahip Windows yedi bilgisayarlarla günümüz sosyal medyasında iyi bir şekilde çalışabileceğini sanmıyorum. Bu nedenle buraya tam donanımlı ve harekete hazır olarak geldiği iddiası biraz şüpheli. Asterope geldiğinde yaptığım gibi, Alcyone'u da Toleka'nın köprü üstü ve C I C alanının sancak tarafındaki pencerelerinden görebiliyordum.
Asterope'den çok daha büyük görünüyor, ancak uzayda ölçeği değerlendirmek çok zor, çünkü Toleka'ya Asterope'nin geldiği zaman ve birkaç hafta önceki karşılama partisi sırasında olduğundan daha yakın olabilir. Çizgileri etkileyici ve oldukça göz korkutucu, parlak siyah gövdesiyle daha da göz korkutucu görünüyor. Ancak Asterope'nin aksine, ismi benim bulunduğum yerden görülemiyor, çünkü bana isminin orada ve büyük harflerle yazıldığı söylense de, bunlar Asterope'dekiler gibi ışık saçmıyor. Şu anda dünyanın yörüngesinde dönen beş büyük Taygetan yıldız gemisi var. Taygetan amiral gemisi Toleka'ya eşlik etmek ve onu korumakla görevli Vigilant Eagle, diğer uzay araçlarında ortaya çıkabilecek tüm mekanik sorunları onarmakla görevli büyük ikmal ve bakım gemisi Saska bir, daha sonra büyük bir Taygetan sosyal medya misyonu ve filo savunması da dahil olmak üzere çok sayıda görevi olan Alcyone ve Asterope var. Buradaki varlıkları ve var olmaları nedeniyle çoğunlukla siyasi baskı ile görev yapıyorlar. Ve geri kalan her şeyi koordine eden ve hareket ettiren Taygetanların amiral gemisi Toleka bulunuyor. Tüm kararlar Toleka'dan alınıyor. Taygetan filosunun komutası ve kontrolü Toleka'dadır ve kraliçenin yatı ve evidir. Diğer haberlere geçelim. Size üzülerek bildirmek isterim ki, sekiz Nisan güneş tutulması sırasında Kara Şövalye savaş araçlarını uçururken düşürülen iki kayıp Alpha Centauri Alfratan pilotunun insan hükümetinin eline geçtiği doğrulanmıştır. Alfratan Centauri Yüksek Komutanlığı bunu resmi olarak açıkladı. Ancak serbest bırakılmaları için ne gibi çabalar sarf edildiği ya da Galaktik Federasyon'un insan hükümetini onları bırakmaya zorlamak için ne yaptığı gibi daha fazla ayrıntıya gönüllü olarak yer vermiyorlar. Hangi insan hükümetinin elinde olduklarını söylememe gerek yok, zaten biliyorsunuz. Galaktik Federasyon'un bu tür sorunları çözmek için genellikle hiçbir şey yapmadığını bildiğimiz için, bu üzücü bir haber ve Taygetan pilotları da dahil olmak üzere başka herhangi bir federasyon pilotunun da olabileceğini bildiğim için onların arkadaşları ve aileleri için endişeleniyor ve onlarla empati kuruyorum. İleride bu konuda daha fazla ayrıntı olursa, sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Her zamanki gibi, bu uzay haberleri videosunun sonunda, YouTube kanalımı ilgilendiren önemli şeyler hakkında bir şeyler söylemeliyim. Genelde para konularından bahsetmeyi sevmem ama hepinize minnettarlığımı ifade etmek istiyorum. Çoğunuzun zaten bildiği gibi, YouTube kanalımın ön sayfasına yerleştirilen PayPal bağlantısı zaten sorunsuz çalışıyor, ayrıca Mercado Pago bağlantısı da çok iyi çalışıyor. Sosyal medyada paylaşılan bir SwaruuOficial PayPal bağlantısı da var, ancak bu sistemi test etmek içindi ve en sonuncusu değil. Çalışıyor ancak bağış için değil ürün satın almak için olduğu için PayPal varlıkları yirmi bir gün boyunca donduruyor. Dolayısıyla YouTube kanalımdaki yeni PayPal bağlantısı Mercado Pago'nun yanı sıra daha iyi bir seçenek.
Çalışmalarımda beni desteklediğiniz ve benim aracılığımla Yıldız Gemisi Toleka'nın mürettebatını desteklediğiniz için her birinize teşekkür etmeliyim. Çünkü birçok şeyi mümkün kılıyorsunuz. Beni ve Swaruunean kız kardeşlerim Athena ve Sofya'yı, Athena'yı annem olarak görmeme rağmen, sizler besliyor ve giydiriyorsunuz. Birincil kaynaklarımız için, özellikle de biyolojimiz Taygetan gıdalarıyla pek uyuşmadığı için gıda için tamamen dünyaya bağımlıyız. Bu yüzden burada bizim için, özellikle de benim için hayat değiştiricisiniz. Bu yüzden çalışmalarıma olan takdirinizi bu şekilde gösteren hepinize duyduğum minnettarlığı ifade etmek için yeterli kelimem yok. Bu beni çok etkiliyor ve her gün video yazmaya ve yayınlamaya devam etmem için beni motive ediyor. Son olarak kişiselleştirilmiş teşekkür mesajlarını gönderen Toleka'daki C I C'deki arkadaşlarımın, Asterope'nin gelişiyle çok meşgul oldukları için PayPal'ları gönderemediklerini ve şimdi gelen Alcyone ile de öyle olacaklarını söylemeliyim. Ancak şunu bilin ki bağışlarınızı alıyorum ve onları ne kadar takdir ettiğimi ve her birinize ne kadar teşekkür ettiğimi ifade edecek kelime bulamıyorum. Çalışmalarımı sürdürülebilir kılıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Her zaman olduğu gibi, videomu izlediğiniz ve daha fazlası için beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için teşekkür eder, bir dahaki sefere burada görüşmeyi dilerim. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.